Arkadaşlar şimdi bir tane arkadaşımız yazmış ki hemen ne olur abimin ismini yazabilir misin? Poyraz yazmış. Geçelim. Ama ilk olarak başlıkları ekleyeceğiz. Şöyle telefonu koyalım. Şimdi böyle bir güzel yazı defterim var böyle. Birinciye gidiyorum, ikiye gidiyorum. Alfabeyi de bilirim. A, B, C, Ş, D, F, G, M, S, K, H, H, I, K, L, M, N, O, P, R, S, Ş, T, U, V yazım. Okuma yazmam da var. Şimdi yazacağız ki isimler yazacağız. Şöyle. Telefon gitti. Durmuyor burada. Ben şey yapayım, peşe de koyayım buraya. Durar kaymaz. Olur mu? Bir dakika arkadaşlar. Ya kayıyor, ben ne yapacağım ya? Kayması şaşırmıyor. Bakın böyle duracak. Şöyle durabiliyor mu? Yine kayıyor. Durdu. Kardeşim uyandı, bir dakika. Geldi. Şimdi bu arada Öğretmenler Günü'nün için ben şey yazdım. Not yazdım. Hatta okuyayım. Son videonun sonunda okurum. İyi. Sim virgül simler Ben nokta koydum öylesine güzel olsun diye. Dedim. Şimdi yazacağım ki şu tatlı kalemleri şöyle koyalım. Burada boyalarımız var. Şimdi hadi hangi kalemle yapayım? Şu morla yapayım. Ben keşfi kullanıyorum. Bu arada pazartesi okullar açılıyor. Hazırlanın. Yıldız. Kalp. Ya. P. Bu arada kimler PUBG oynuyor? Ben oynuyorum. Ama erkekler zaten büyük ihtimalle oynuyor. Poyraz yazıyorum sana yani. Yazıyorum Poyraz'ı. Poy. Yazdım. Şimdi durun bir dakika. Onun için siyah yıldız yaptım. Ama bunu yapacaktım. Şimdi başlangıç öyle yapıyorum. Dur şöyle gel. Abinin gösterebilirsin bu videoyu. O ne? Bana sarıyla yapsana. Ne? Tamam. Şimdi kalp çizelim. O yüzden hani yıldız kalp yapılır yazmıştım ya. O yüzden. Kalbi kız renklerim var maalesef. O yüzden sırayla yapıyorum yani. Başlık olarak ilk kırmızı geldim. Evet, yazdım. Gösteriyorum. Kayıyor ya. İsimler yıldız kalp yapılır. Poyraz. Gördünüz mü? Hadi görüşürüz. Hello.